Şimdi şuradan bir ölçü alalım. 78'de biter bu. Şöyle bir uzunluk. Evet. Bakalım şöyle. Evet kızlar. Hedefimiz buydu. Tekrardan merhaba. Kümesin bahçesinin yüksekliği biraz fazla. Bu üst taraf komple atıl bir şekilde duruyor. Kümesimiz de küçük olduğu için folluğu buraya yapamamıştık. Şimdi bu bahçedeki yüksekliği belli bir kısmını ikiye ayırıp ufak bir merdiven yardımıyla follukları iki tane folluk olmak üzere yukarı yapmayı düşünüyorum. Başlayalım bakalım nasıl bir görüntü olacak. Şimdi şuradan bir ölçü alalım. 78, 79, 79 diyeceğiz buna. 79. Şimdi içeri girmeden ölçümleri alayım. Şimdi şurada payımız var, kapı var. Şu demir kadar yapsam folluğa yetmez. Biraz da dışarı yapacağız. 45 desek, 50 mi desek? Şöyle dursa ne olur? Şurada. Kapı hizasında 50. Çok mu fazla? Yok. 50 santim iyidir. 50 santim. 79 50. Ben bunları bir yazmam lazım. Uzunluk 79. Şurası 50 bizim için yeterli. 50'yi koyduktan sonra o 2 yaparım. Direkt kapıya da oturturum. Arkada da ufak da olsa bir boşluk kalmaz. Şimdi bu okey. Bir daha ölçeyim. Tamam. Burada 50 olmuyor. 49 oluyor ya da 51 oluyor. Hangisi daha iyi? 49. Yani şu 3 taneyi kesmem gerekiyor. 3 taneyi keseceğiz.
Şimdi bunu böyle yapmamın sebebi sürgülü kapımız direkt buraya gelecek. Yanlardaki 3-4 santim açığı da bu ekler kapatacak. Kesimi bitirdik. Şuradaki ekstradan kestiğim yer sürgülü kapıya denk gelen yer. Gördüğünüz gibi cuk diye oturdu.
Anlatmaya gerek yok. Her şey ortada.
Sürgülü kapıya da bir engel olmayacak. Teraziyi almadım ama teraziye gerek var mı? Var. Yine de var. Şu teraziyi de alayım dedim.
Aha kafası yarıldı.
Evet kızlar. Şunu bir alayım şöyle. Tamam. Geçin oturacaksınız. Arkada oturun. Çık bakayım. Çık bakayım. Hadi. Tamam, ben sizin mekanınızdayım. Farkındayım. Ama benim çalışmam lazım. Okey tamam. Şimdi bu biraz küçük gibi. Bir boy alta indirelim. Evet. Bu boy iyi gibi duruyor. Şimdi şu dengeye bir bakayım şuradan. Okey, süper. Tamam. Şimdi kızlar şunu çalıştıracağım. Korkabilirsiniz. Sakin olun. Bir şey yok yani. Ya babacığım ben sizle mi uğraşacağım? Ha? Ben sizle mi uğraşacağım? 2 dakika durun. Bak kızım, canım kızım. Sen niye çıkmaya çalışıyorsun? <laughs> Gel içeri.
Evet. Bu böyle. Evet. Evet dostlar. Şimdi o aklımdaki ara katı yaptım. Duvara paletten kalan bir tahtayı monteledim. Telleri de birbirini tutturmak için zaten cırt kullandım. Gayet şık duruyor. Şimdi yine eski paletlerden ufak bir şuradan yukarı doğru bir merdiven tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Sonra da 2 adet folluk yapacağım. Biz onu tedavi etmeye çalışıyoruz. Bakar mısınız? O hasta haliyle bir de yumurta yapmış. Kıyamam, ayağa kalkamıyor ama. Canım benim ya. Evet, şimdi eski paletlerden yardım alarak bir merdiven yapacağız. Şurada olan paletlerimizden alalım. Hangilerini kullanacağız? Gerçi çok fazla yok. Hepsini kullanacağız büyük ihtimal. Şu var. Bir tane de şu var. Evet. Şimdi bunlar da biliyorsunuz daha önceki videodan izleyenleriniz olduysa eğer bahçe alanı küçük diye ekstradan bir bahçe yaptım. Ancak maalesef beklediğim verimi alamadım. Benim ilk düşüncem şöyle bir, tabii çıtalar çıkacağım merdivendi. Folluklara çıkmak için ama iki tanesi az olacak. Ya da boşluklu, şöyle boşluk bırakarak yapabilirim aslında. Ama buradan çıkabilirler mi? Sanki biraz daha uzun olması lazım ya da böyle üçlü mü yapsam? Sanki üçlü, ara boşluk, yan çıtalar çakmak daha mantıklı gibi duruyor. Şimdi burası kaç santim? 26 santim. 1, 2, 3, 4. En az 4 tane 26 santim gerekiyor. Son vidamızı da atıyoruz.
Şarj mı bitti? Aa, şarj bitti. Son videoda. Evet. Şimdi şöyle 3 tane delik açtım. Demire gelen kısma gene 3 tane cırt yardımıyla bunu tutturacağım. Çok fazla dik durmasını istemiyorum. Olabildiğince yatay yapmaya çalışacağım ki rahat çıkabilsinler. Evet, tekrardan geldik buraya. Az önce bağırmaların sebebi. Bir orada var, bir burada. Folluklarını aldım diye kızdılar. Haklılar da. Ama onlar için çalışıyorum. Bakalım şöyle. Evet kızlar. Hedefimiz buydu. Aslında buraya da tutturabilirmişim böyle. Şöyle yatay da yatay olur mu? Şöyle de olabilir. Ama şu daha iyi gibi. Şöyle. Hem yeni taktığımız cırt destek olur. Evet. Duvara yasladık. Az önce deldiğim deliklerden cırt yardımıyla demire tutturuyorum. Bu da okey. En son zaten bir deneyeceğim. Evet, gayet iyi. Burada okey. Üst kata çıkış için bir merdiven. Genişliği de iyi duruyor. Şimdi kaldı şuraya güzel ikili bir folluk. Çok büyük olmayan, onun da bir ölçüsünü alayım. Elimdeki ahşaplara bakayım. Şimdi ona başlayacağım. Şimdi elimde şöyle bir tahta var. Bu tahtadan yapacağım. Normalde 30 genişliğinde yapmıştım. Yükseklik de 30, komple 30'a 30. Bir tek derinlik biraz fazlaydı. Şimdi onun yüksekliğini 35 yapacağım. Biraz daha giriş çıkışları rahat olsun diye. Şu işlerde en sevmediğim şey testere. Aslında bir testere. Bu kesim makineleri var, spiral. Onlardan almam gerekiyor ama Daha yapıyoruz. Şu montu kopartayım. Şimdi iki tane yan çıkartamayacağız bunu. Ha, öyle yaparsak bir dakika. Mesela bunu yan olarak kullanırsam 57, 28,5 yükseklik olur. İçeri koyarsam kurtarır. Yani
Başkanlık maşkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine.
57, 28,5. Şuradan attım. Ve sonunda bitti. Oh. Yordu be.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Birbirlerini destekler. Şimdi bu şekil yapacağız. Onu da oradan yapacağız. O da burada. Bunu da böyle yapacağız. Evet, yapmış olduğumuz ikili folluğumuzu asma katımıza yerleştirdik. Görseli de güzel oldu. Kullanmaya başladılar. Hatta yumurtlamışlar. Ve canlı canlı en azından kullandıklarını görmüş olduk. Merdiven yüksekliği de gayet iyi görünüyor. Şöyle göstereyim. Rahat rahat inip çıkıyorlar. Folluğun hemen üstüne şöyle elimde olan bir naylonu serdim. Çatımızdan gelen su naylonun üstünden toprakla buluşsun diye. Elimizde kalan demirlerle buraya bir yeşillikleri yere atmamak adına şuraya üçgen bir aparat yaptım. İçine atıyorum. Onlar da rahat rahat yiyorlar. Son görselimiz şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.